Şimdi bu aslında yani geriye dönüp baktığımızda 7. yüzyıldan bugüne tabii ki hani dünyada bizim nesiller bile birçok değişime şahitlik etti ama şimdi dönelim mesela Ebu Hanife'nin zamanına 699 Küfe'de doğuyor.
Evet. Evet.
Peki ne oluyor da böyle ne ihtiyaçtan doğuyor bu mezhepler de hani siz böyle yaparsınız biz böyle yaparız ya da bu işin doğrusu budur, esası budur diye bir takım kurallar ortaya konuluyor. Bir de tabii yine seyircilerimizden gelen güzel sorulardan bir tanesi, şunu katarak da cevap verebilirsiniz. Rabia Hanım demiş ki yani biz temelde peki bu Hanefiliği hangi kaynaklardan öğreniyoruz? Yani Ebu Hanife bir şeye yol gösterirken veya onun öğrencileri veya sonrasında takip edenler hangi kaynaklar üzere biz bunları öğreniyoruz diye sormuş. Bu da güzel bir soru. Buyurunuz gidelim.
Birinci kısımla ikinci kısım ayrı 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 iki soru oldu.
Doğru. Ama hemen bir daha araya girmemek adına ikinci sorumu da yöneltiyorum çünkü çok fazla isteyen var.
<laughs>
Temel İslam Ansiklopedisi'nden 8 cilt olarak hediye edeceğiz bu gece. Anladım ki etiketiyle, o da şu olsun soru. İmam-ı Azam kimdir? İmam-ı Azam olarak anılan kişi kimdir? Buyurunuz hocam.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'in indiği tarih 610-632. Bundan 1440-50 sene önceki bir zamandan bahsediyoruz. Mekan, coğrafya Hicaz, bugünkü Arap Yarımadası'nda Mekke Medine dediğimiz bölge. Dil o dönemin konuşulan Arapçası. Peygamberimiz ve etrafındaki insanlara İslam'ı anlattığında onlar İslam'ı kendi dillerinde ve kendi yerel ortamlarında öğrendiler, konuştular, öğrendiler ve bunu sonraki nesillere de öğrettiler. Zaman içerisinde, yani bu bahsettiğim 632 yılında Peygamberimizin vefatından sonra İslam biliyorsunuz çok hızlı bir biçimde tarihin gördüğü en hızlı yayılmalardan birini yaşıyor. Bir taraftan işte Endülüs, bugünkü Güney İspanya sınırlarına geliyor bir yüzyıl içerisinde. Bir taraftan da Ebu Hanife'nin yaşadığı döneme geldiğimizde bir taraftan da Çin sınırlarına, Hindistan içlerine, Çin sınırlarına, bugünkü Rusya'nın içlerine, Kuzey Kafkasya'ya, Orta Asya, buralara uzanıyor. Çok geniş bir coğrafya, Anadolu'ya geliyor. Çok geniş bir coğrafyaya çok hızlı bir biçimde yayılıyor.